Merhaba, EDİDER liderliğinde yürütülen Hackathon 2022 etkinliğine Sunshare Platform ekibi olarak katıldık.
Aldığımız Grid Singularity eğitimiyle son zamanlarda dünya çapında popülerlik sağlayan peer-to-peer elektrik ticaretini simülasyon ortamında sağlamayı öğrenip kurduğumuz topluluğun tüketim eğrilerini analiz ettik.
Analiz sonuçlarını mevcut elektrik altyapısı, dağıtık enerji kaynaklarının kullanımı, elektrik ticareti ve dengeleme hakkında aldığımız elektrik piyasaları ve enerji kooperatifleri eğitimi ile birleştirerek topluluğumuza ve platformumuza uygun market stratejileri ve iş modelleri geliştirdik.
Blockchain ve token ekonomi eğitimi doğrultusunda öğrendiğimiz bilgilerle blockchain özelliklerini platformumuza entegre ettik ve ürettiğimiz token yararlarını arz talep olarak inceledik. Hackathon sürecinde yaptığımız analizleri ve oluşturduğumuz iş modelini 25 Mart'ta Dijital Enerji Forumu 2022 etkinliğinde sunacağız. DEF22'de görüşmek üzere.
Merhabalar, enerji endüstrisindeki değişimlere adapte olan çözümler için kurduğumuz Volans Eteam Star ekibiyle bu yıl EDİDER'in düzenlediği Hackathon'da enerji kooperatiflerini Grid Singularity platformu üzerinden dijital ikiz oluşturarak çeşitli senaryolarla test ettik.
Yenilenebilir enerjilerin kullanımında öz yeterliliği maksimize etmek adına peer-to-peer sistemler için optimizasyon algoritmaları geliştirdik.
Optimizasyon çıktılarına göre modellediğimiz simülasyon sonuçlarını analiz ettik ve enerji kooperatiflerinin şebeke uygulanabilirliği için çözüm önerilerinde bulunduk.
Aldığımız eğitimlerde elektrik piyasasını ve enerji kooperatiflerini yakından tanıdık, blok zincir teknolojisini peer-to-peer sistemlerde nasıl kullanabileceğini ve ne tür iş modelleri geliştirilebileceğini öğrendik.
Yaptığımız çalışmayı 24-25 Mart'ta EDİDER'in düzenlediği ve sektörün önemli isimlerinin bir araya geldiği Dijital Enerji Forumu'nda sunacağız. Hepinizi bekleriz.
Merhaba arkadaşlar, ben ePartisans takımından Mehmet Ali Gül. EDİDER Hackathon'da bizler simülasyon eğitimi, enerji piyasaları eğitimi, blockchain ve token ekonomi eğitimleri aldık. Aldığımız bu eğitimlerle ePartisans olarak modüler piyasa modelini geliştirdik. Bu modüler piyasa sistemi ile dağıtık enerji sistemlerini enerji kooperatifleri iş modeliyle Türkiye'deki piyasalara uyarlamayı hedefliyoruz. Siz de eğer dijital dönüşümün bir parçası olmak istiyorsanız hepinizi Dijital Enerji Forumu'na bekliyoruz.
Herkese merhabalar, ben VoltChain ekibinden Mehmet.
Ben Atakan.
Ben Kerim.
Ben Atilla.
Enerjide Dijitalleşme Derneği öncülüğünde başlatılan DEF'22 HACKHATON eğitimimizi tamamladık. Bu süreçte enerjinin blockchain teknolojisiyle dijitalleşmesi konusunda eğitimler alarak kendi projemizi geliştirdik. Bu kapsamda sizleri de DEF 2022'ye bekliyoruz. Teşekkürler.